Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda iki yaşında bebek var. Merhaba da Duru. Merhaba de.
Araba.
Merhaba diyor arkadaşlar. Biraz utandım. Arkadaşlar şimdi e, bugün Duru iki yaşında ve bugün misafirimiz olacak. O, o bir gün boyunca ne isterse onu yapacağım. Şimdi ne yapalım Duru?
Hmm. Bu.
Bas ona.
Bastım.
Bastım, evet. Evet.
Buradan ne tuttum?
Buradan seyireceğiz onu. Şimdi sana ne alayım? Bak gel sana bir şeyleri göstereyim. Bana buradan karakter yap bak. Buradan ne almamı istersin? Bir sürü şey alabilirsin.
Hayır.
Bunu mu alacağım? Alacağım. Bak buradan hangi üstü alayım? Onu seç. E, param bitiyor.
Tabii.
O bende var ama. Olmaz, paralı seç. Bir tane seç.
Seçtim.
Bunu mu seçtin?
Evet.
Aa, admini seçtin. Şimdi hangisini seçeceksin?
No.
On elmasımız yok mu? Bütün elmasımız ona gider, olmaz. Hangisi?
Bu. Bu.
Arkadaşlar karakter çok kötü oluyor. Şimdi buradan başka bir tane daha seçsin.
Bu.
Aa, köpeği mi seçtin?
Evet.
İnşallah paramız yok.
Bu da bir kutu.
Tamam, bu kulaklığı çıkaralım. Şimdi başka hepsini elmas alıyor.
Bu kok. Emirhan. Emirhan.
Elmasdan evet. Hadi bir tane de ayakkabı seç. Arkadaşlar şu anda kendisi seçiyor.
Bu.
Tamam. Şu an gerçekten kendisi seçiyor. Ben hiç dokunmuyorum.
Bu. Ayağı. Dosyik. Dosyik.
Güzel karakter. Evet, bunu düşünüyor. Bunu seçti. Çok güzel karakter oldu.
Maske. Bu ne maske mi?
Bu şap şapka. Ay pardon, sırt çantası.
Bu sapta mı?
Hayır, bu sırt çantası.
Buradan da.
Evet, bitti. Ay, alayım mı? Bak basma. Aldım. Arkadaşlar şu karakter rezilliğine bakar mısınız? Bu tipim ne benim?
Uyuyor.
Bir de kendi yaptığı karakteri izliyor. Bari bunu kaydedeyim mi? Bunu kaydediyorum. Böyle mi gezeyim? Hatta bak, sen bir tane hayvanla alalım mı sana? Bir tane hayvan seç bakalım. Bak burada bir sürü hayvan var.
Daha yok.
Bu.
Bunu mu seçtin? Bunu giydir hadi.
Hadi. Seveyim. Hadi.
Bak buralarda da var.
Bu.
Dur seç onu. Bu mu? <laughs> Dur seçemem. Gözlük seçecek misin? Onu alırsak ama başka şeyler alamayız. Kızım onu alırsak başka şey alamayız. Bak bu da onun aynısı. Bunu alalım mı?
Evet.
Tamam bunu alalım. Arkadaşlar zencefili böyle yaptı şu an. Şimdi bakalım ne yapalım? Ne yapalım?
Tabii yine bir de oynuyor.
Ne yapalım şimdi?
Hı.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir şeyler alalım mı?
Bu. Yapacağım.
Ama bir şey, ondan bir şey alamıyor. Bak şimdi sana o kadar güzel bir şey göstereceğim ki almak isteyeceksin hepsinden. Sonra bütün paramı sömüreceksin. Göstereyim mi?
Tamam.
Ya o benim tabletimin markası. Ona dokununca bir şey olmuyor. Bak gel sana bir tane hayvan alalım mı?
Tamam.
Tamam. Hangisinden alalım? Bir tane hayvan alacağım sana. Çünkü param ona yetiyor. Bak burada. Bu var, bu var. Bu var, bu var. Hangisini aldım?
Bu.
Bunu mu alayım?
Hayır.
Tamam bunu alayım. Bundan mı?
Anne bayır. Anne bayır.
Tamam sen film istiyorsun. İnşallah film çıkar. Arkadaşlar ben şimdi iki kere reklamı izleyip hemen geliyorum.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yedi kere reklam izledik ve, ve şimdi. Duru aç bakayım bunu.
Tamam.
Öyle değil. Buna bas. Bunu, bunun üstüne. Dur bas bakalım üstüne ne çıkacak.
Tamam.
Duru! Ne olsun? Adını ne koyacaksın?
Hmm. Köpek.
Ne?
Köpek.
Tobik mi?
Köpek.
Tobek. Arkadaşlar Tobek dedi. Bak Tobek. Adı Tobek. Çok uslu bu. Hadi bunu giydirsen bu senin.
Köpek.
Ama bu olmaz. Bir tane daha pet alacağız. Evet, güzel karakter yaptı. Arkadaşlar şimdi ben ona e, bir şey daha gösterdim. Ay arkadaşlar dur, dur benimle hala bakın, halime bakar mısınız?
Şimdi tekrar kıyafetler yerine gireceğim. Bakalım bu sefer neler neler aldıracak bana diyecektim. Altın yok. Benim elmasım varmış ya. Elmas'ı şimdi ne yapabilirim ona gösterecek ve ona yapacağım. <gasps> Eyvah. Duru. Bundan alayım mı?
Evet.
Tamam. Evet al dedi. Ay dur. Geliyor.
Hadi.
Aç bakayım bunu.
Attım.
Çok güzel.
İkisi sandalye.
Evet hadi bir tane daha açalım. Arkadaşlar delireceğim. Şeker çıktı. Yiyelim hadi nem nem nem. Son bir tane daha açıyorum. Çok güzel bir şey çıktı. Ben çok seviyorum bu. Arkadaşlar bana bir sürü şey aldı. Arkadaşlar bütün elmaslarım çok az kaldı. Bugün bütün paramı sömürdü.
Abla.
Arkadaşlar şimdi altın konfeti alıp paramın bitmesini kutlayacağım. Dur gel kutlama yapıyoruz. Parti yapıyoruz gel. Gel parti yapacağız. Tamam gelmesin. Hı. Daha iki yaşında bebek ya. Ye bütün elmasım bitti. Bütün altınım da bitti. <laughs> Ağlamak istiyorum. Bütün elmasım bitti. Sıfır altınım kaldı. Nerede parti mi yapıyoruz? Ve sıfır elmasım olmasını kutluyoruz. Hmm, fakirin bile bir elması var. Benim sıfır. Bir de şundan alayım. Dur için şunlardan alayım. İçer belki bana içirir. Ben de şundan alayım. Hayır. Hayır. Bu kadar liram kalmış olamaz. Neyse son bir tane daha şundan alayım.
kırk üç lira mı? Neyse bari içelim. Ne yapacağız biz? Çok fakirim. Şu anda elli liraya elli lira var, on liraya falan bir şey yok ki artık. Fakir oldum. Fakir. Fakir oldum. Noob oldum. Noob oldum. Evet. Not edildi. Not edildi. Ondan intikam alınmayacaktı. Oha uçuyor. Akif'in adı da Sonic koymuş. Sonic. Pobek'le bir gün yani Pobek, Pobek'le bir gün satacağım sanki. Ama bir için satmayacağım. Ama benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Ben de like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.